Herkese merhaba. Bitcoin aldı başını gidiyor derken altcoin'ler neden yükselmiyor? Bugün cevabını arayacağız. Öncelikle Bitcoin son zamanların ATH'ını 64 bin dolara geçip 66 bin dolara herkes bunun heyecanını yaşamışken ve ardından hemen Ethereum'un da 4200 dolarlara gelmesiyle birlikte diğer bizim alt tuttuğumuz altcoin'ler neden yükselmiyor? Şimdi her zaman dediğimiz şey şuydu aslında. Önce Bitcoin yiyecek, arkasından altcoin'ler gelecek. Bitcoin bir trenin başıymış gibi, altcoin'ler ise arkasındaki vagonlarmış gibi düşünebiliriz. Şimdi zaten yıl sonu tahminlerimizde bizim hani birçok analizcilerin de 80-85 bin dolara bulacağı konuşuluyordu. Ve Bitcoin çekim yaptığımız saatlerde 63.200 dolar civarlarında ilerliyor. Peki hala Bitcoin hani neden böylesine yani yükselişi devam ediyor ve daha yükselecek mi? Hala hani bunun tam bir herkes bir soru işareti, hani neden bu kadar çok fazla yükselme içerisinde? Çünkü aslında çok düz bir basit mantıkla bakabiliriz. Arz talep. Şimdi 21 milyon adetiyle sınırlandırılmış bir coin var ve dünyada globalde geçerli ve bunu hiç kimseye bağlı değil. Buna herkes sahip olmak istiyor ve en önemlisi ise çok çok güvenli bir sistem. Pekala nasıl yükseliyor? Grafikten inceleyelim. Yani Bitcoin'in bu yükselişin ardındaki perde tam olarak mantığı nedir? Alalım grafiği ekranımıza. Şimdi basit haliyle grafikten bakalım. Bitcoin'in yükselme mantığına bakalım. 7 Ekim 2021'de 10 binlerde, 11 bin dolarlarda bir fiyat var. Ardından bu ne yapmış? 7 Ocak 2021'de ise 42 bin dolarlara kadar yükseliyor. Ardından buradan daha önceki programlardaki anlattığımız zaman direncine erişiyor. Dirençle bir satışıyor. Ardından tekrardan nereye düşüyor? 30 bin liraya. 30 binlerden daha sonra tekrar burada bir alım yapıldıktan sonra ve belli piyasa hacmine göre tekrardan 47 bin dolarlara yükseliyor. Yine bir düzeltme yapıyor. Daha sonra burada az satışıyor. Daha sonra 24 Şubat 2021'de 57 bin liraya yükseliyor. Yine ardından 46 bin dolarlara ve yine 11 Mart'ta 60 bin dolarlara ve bu da çok güzel bir herkesin gündem olduğu gibi 64 bin dolarlara kadar ulaşıyor. Daha da devam edecek mi diye herkesin alımıyla birlikte Daha önceki bu az önceki bahsettiğim alt miktarda alanların satışıyla birlikte güm düşüyor. Neye? 49 bin dolarlar. Bir anda 11 bin dolarlar, 12 bin dolarlar siliyor. Daha sonra yine burada dipten bile alıyor. Tekrar geliyor 64.700 dolarlara kadar. Bu zamanların en yüksek olarak adlandırdığımız ATH'ına ulaşıyor. Ardından bir takım sizin de bildiğiniz gibi işte Tesla'nın Bitcoin ile askıya alınması, satışın askıya alınması, Çin madencileri vesaire, Çin'in yasaklanmasıyla derken tekrardan 64 bin dolara ulaşan Bitcoin 47 bin dolara kadar düşüyor. Tekrar buradan alıp 58 bin ve 58 binlerden 27 bin dolara kadar düşüyor. Şimdi çok uzatmadan mantığını anlatayım aslında. Şimdi belli bir seviyeye geliyor. Belli bir seviyede geldikten sonra, yani dirence ulaştıktan sonra satış yiyor. Satıştan sonra tekrar kendisi düzeltme yapıyor. Programın aslında başında da söylediğim gibi altcoin'ler neden yükselmiyor pekala. Şimdi şöyle mantık bu şekilde, şu şekilde ilerliyor aslında. Bitcoin'deki piyasaya giren hacim önce artması lazım. Şu an mesela dominansa baktığımız zaman Bitcoin %47 civarlarında bir şey. Şu an çektiğimiz 22 Ekim tarihindeki çektiğimiz saatlerde şu an coin piyasası bu şekilde. Bitcoin 63.166 dolarda ve dominans yani piyasa hacmi %47 kaplıyor. Önceki tahlile baktığımızda ne yapmış? Yükselmiş yükselmiş, birazcık düşmüş, tekrar devam etmiş yatayda. Daha sonra yükselmiş yükselmiş, tekrar düşmüş, birazcık daha sonra fiyat düzeltmesiyle birlikte panoramik bir şekilde artışı devam ediyor. Altcoin'lerin mantığı da şu şekilde. Bu düşüşlerde, Bitcoin'in düşüşlerdeki olan Bitcoin tutan büyük balinalar hacimlerini artıyor. Bitcoin hacmi artıyor. Ardından diğer altcoin'lere bir takım yatırımlar yapmasıyla birlikte altcoin'lerin artışı da bu şekilde sağlanıyor. Major coin olarak adlandırdığımız Ethereum ise şu an 4111 dolar güncel tutarıyla birlikte önceki aylara göre yüksek bir miktarda artışını gördük. Bir anda hani zengin kimse olmuyor. Dolayısıyla diğer altcoin'lerde geçen hafta da Shiba'larda çok çok güzel karlar alındı. Ama mantık da şu şekilde, bu major coin'ler işte Bitcoin'in yanı başında Ethereum, Solana, DOT, BNB, ADA, Ripple bir sene sonra baktığımız zaman bunlar fiyatları çok güzel bir şekilde artış sağlayacak. Ana mantık şu şekilde. Önce Bitcoin yiyecek, ardından altcoin'ler yiyecek. Dolayısıyla bizim her zaman konuştuğumuz neydi? Önce Bitcoin'in hacmine, Bitcoin'in grafik düzeltmene bakacağız. Ardından altcoin'lere bekleyeceğiz. Pekala tamam, bu kadar konuştuk ettik de hani hangisini alalım diye bir mantık var. Şimdi destek ve direnci geçen haftalarda konuşmuştuk. Diğer grafik analizleriyle birlikte Bollinger Bandından bahsettik. Grafiklerde de zaten tahmini olarak yükselme mantığını anlatacağız. Direkt ben size coin vermeyeceğim. Tamamıyla hani şu coin alın, bu coin alın anlatmayacağım. Tamamıyla coinlerin yükselme, özellikle altcoin'lerin şu zaman, yani 22 Ekim'de çektik programı. Şu an izlediğiniz zaman 28 Ekim'de izleyeceksiniz saat 10 itibariyle. O zamanda bile artmış olduğunu çok çok güzel görüntüleyeceksiniz. Siz de bu mantıkla altcoin sepeti yapabilirsiniz. Dolayısıyla vereceğim coinlerin tamamıyla yatırım tavsiyesi içermemektedir diye de notumuzu düşelim. Klasik söylemimizi de yapalım. Altcoin'lerde benim alım yaptığım en güzel şey Bollinger Bandı. Kesinlikle %80, %75, %80 tutuyor genelde tahminlerin olarak. Bir şey yatayda uzun bir şekilde ilerliyorsa o coin illaki günün birinde patlayacak. Patlayacak derken belli bir seviyede artacak. Yani kimse bunun ne kadar artacağını tahmin edemez ama bir şey yatayda gidiyorsa illaki o bir şekilde yüksek bir seviyeye ulaşacak. Mesela ben ilk coin bayağı da takip ettim. ADA coin'e kontrol edelim. TradingView'den ADA'ya gelin buradan. ADA USDT diyelim. Aynen. Şimdi baktığımız zaman ADA'ya bakalım. Bakın. Mesela önceki tarihlerin mantığıyla bakalım. Yani 17 Mayıs 2020'de 2.47 dolarlara kadar civarı, hatta 2.47 dolar, evet 2.47 dolarlara kadar artmış ve bir takım kötü haberlerle düşmüş. 1.08 dolarlara kadar düşmüş. Daha sonra yatayda ilerlemiş, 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 ilerlemiş. Şu şekilde bakın, gördüğünüz gibi ne zamandan şuradan alalım. 1.36 dolarlardan 12 Haziran 2000, bu yılın 12 Haziran'ında 1.35 dolarmış. Bakın şuradan Haziran'dan daha sonra 6 Ağustos'a kadar, yani Haziran, Temmuz, Ağustos 3 ay içerisinde yatay bir şekilde ilerlemiş ve buradan baktığımız kadarıyla bakın hemen ne kadar artış yapmış bakalım. Şöyle bakalım. Şeyde alalım. 20 Temmuz'da alalım mesela. 20 Temmuz'dan 24 Ağustos'a, yani ortalama bir ay içerisinde %192 artmış. İki katı artmış. Şu şekilde görüntüleyebilirsiniz. Daha sonra bakın yine anlattığım mantık. Belli bir seviyeye geldikten sonra yükselmiş, düşmüş, yükselmiş, düşmüş. Yine adaya baktığımız zaman bakın 26 Eylül'den bugün ayın 22'si yine yatay seviyede ilerliyor. Bakın Bollinger Bandı dağılmış. Hatta şöyle de anlatayım size. Şimdi bakın şurada Bollinger Bandı daraldığı için daha önceki programda anlatmıştım. Yeşil mum üstten kestiği zaman artış olacak diye bahsetmiştik ve şu alttaki işlem hacmine de bakabilirsiniz. Şunlar, şu yeşiller gördüğünüz hep alım. Burada adamlar demiş ki burada yükselecek, benim anlattığım mantıkla bir takım alımlar olmuş. Daha sonra tekrar burada fazla arttığını görmeyip yine satışlar yüksek miktarda satışlar olmuş. Yine Bollinger Bandı daha bir seviyede ilerliyor. Yani bu ADA Coin'in projelerine baktığımız zaman, yani gelecekte de iyi işler yapacağını bildiğimiz için ADA Coin illa ki günün sonunda öyle de böyle şu an 2 dolar, daha önce ne kadar ulaşmış? En yüksek gördüğü seviye 3.1 dolar. Yani bu daha önce aynı Bitcoin'de olduğu gibi Bitcoin 64 bin dolara ulaşmıştı. Tekrar 64 bin dolara ulaşıp 66 bin dolara ulaştı. Yine aynı mantık. Bir coin ATH 3.1 dolar yaptıysa yine o levelle ulaşıp yine ATH'ını kırar. Yani all time high value dediğimiz ATH'ını tüm zamanların en yüksek leveline ulaşır. Ardından o yüksek seviyede direnç dediğimiz yerde satışını yer. Yine belli bir levelde düzeltmeyle birlikte ilerler gider. Şimdi her coin için bu şekilde fazla konuşmayacağım. Ama genelde mantık bu şekilde olduğu için ADA coin diyebiliriz. Benim dikkatimi çeken. Daha sonra Chiliz diyebiliriz. Chiliz'in biliyorsunuz futbol tokenları için olan kendi başına bir borsası olduğunu biliyoruz. Chiliz USDT diyelim bakın. Tekrardan buradan gelelim. Şimdi Chiliz'e bakalım. Chiliz'de de bakın şu an gördüğümüz, yani şöyle bakın. Ya şurada çok güzel bir, hatta Chiliz bu yatay bir levelde gidip daha sonra patlama ile ilgili mantığına bakabiliriz. Şimdi Chiliz Coin'de. Bakın şimdi Chiliz önceki tarihlere bakalım grafikte. 31 Temmuz 2020'de, yani 29, geçen sene 29 Temmuz'da 0.01 dolarmış bu Chiliz Coin. Daha sonra tam Temmuz'dan, yani geçen sene Temmuz'dan 17 Şubat 21'e kadar, bu senenin Şubat'ına kadar 0.2 kadar yükselmiş. Yatay bir şekilde bayağı bir ilerlemiş. Daha sonra Chiliz Coin'de bakın şurada yakınlaştıralım birazcık. Şöyle yatay bir şekilde ilerledikten sonra artık harita grafiği de küçültmem gerekiyor. Yükselmesini görmemiz için çok muhteşem bir yükseliş oldu çünkü. Bakın şöyle 18 Şubat 2021'de yavaş yavaş yükselmiş. Tık atmış, tık atmış ve bu yılın 18 Şubat'ından sonra totalde 13 Mart'a kadar bir aylık süreçte hemen bakıyoruz ne kadar yükselmiş. %9946 bir level, yani %9946'lık bir yükselme yaşanmış. Şimdi o yatay seviyede alıp en üst seviyede satmak, yani en üst seviyede satan yoktur diyebilirim. En yüksekte değil de birazcık daha aşağısında bile sattığımızı görürsek, izlersek yine aynı şekilde yüksek, çok güzel yüksek bir kar elde etmiş olacağız.
Bakın buraya kadar yükseldi. Yani 0.0 yani 0.94 1 dolarlara kadar yaklaştı Chiliz Coin. Daha sonra tekrar düzeltme yaşadı. Aşağı indi. Tekrar yukarı çıktı. 0.84 dolar ve şu an bakın tam bir alım seviyesi diyebiliriz. Güncel olarak 0.03 dolarlık bir güncel tutarı var. Fiyatı var Chiliz Coin'in. Alım için çok güzel bir miktar diyebiliriz. Çünkü mantık neydi? Daha önce 0.94 yani 1 dolara yaklaşan bir coin şu an 0.32 dolar civarında alınabilir diyebiliriz. Bakın direkt alın demiyorum. Alabiliriz diye, ya alabilirim diyebilirim. Çünkü şöyle bakın. Şimdi Bollinger Bandı daralmış. Bu arada Bollinger Bandı'nda şöyle şunları kapatayım. Şuradan fonksiyonlardan açıyorduk. Onu da konuşalım. Şurada Bollinger Band dediğimiz zaman açabilirsiniz. Şu şekilde buradan tekrar aktif edelim. Bu alttaki de işlem hacmini kullanıyorum ben. Bakın Bollinger Bandı yine daralmış. Buradan bu şekilde Bollinger Bandı yatay seviyede ilerliyor. Bu illaki yüksek bir şekilde yani artışı olacağını tahmin edebiliriz. Ve genelde de dediğim gibi bu bilindik coinlerde artışı olacağını, yani bilindik coinlere bir miktar para atabiliriz diyebiliriz. İşte siz de hani araştırabilirsiniz farklı farklı coinler. Mesela TRX var, Lumen var, XLM var. Yani tek tek tüm coinlere girip grafikleri anlatmayacağım ama genel olarak altcoin'lere şu an baktığımız zaman grafiklere Bollinger Bandı'nda daralmalar mevcut. Yani bunun anlamı bir altcoin rallisi geliyor mu soruların cevabının ardı arkasında evet geliyor. Ama tam olarak hangi tarihte geliyor bunu kimse tahmin edemiyor. Çünkü Bitcoin çok güzel bir levelle ulaştı. 66 bin dolarlara kadar ulaştı. Düzeltmeyle 63 bin dolar civarında. Aynı şekilde Ethereum'da 4000, Elon Musk tweet atmıştı. Siz de takip etmişsiniz. 4200 dolarlara falan ulaştı. Şu an 4100 dolar civarlarında. Bakın arkadaşlar, ya Ethereum 1,5-2 ay önce, hani geçmiş çok uzağa gitmeye gerek yok. Çok geçmiş uzağa gitmeden yakın zamanda 1,5-2 ay önce tahmin ortalamalarında 1700 dolara kadar düşmüştü. Şimdi 1700 dolarda aldığım bir şey şu an 4100 dolar. Yani belli bir levele gelip tekrar düzeltme yaşıyor. Bunun mantığı bu şekilde. Bollinger Bandı daralıyor, yükseliyor, tekrar düşüyor. Amacımız ne? Biz aslında işte o düşükte almak, yüksekte satmak. Eğer hodl'cıysak da hodl'cılarda da her zaman hodl time, hodl dediğimiz zaman da kazanıyoruz diyebiliriz. Çünkü geçmiş tarihlere baktığımız zaman bunların hepsi yükseldi. Tabii ki de şöyle kesin yükselecek diye de bir şey söyleyemeyiz.
Bu tamamıyla bizim grafiklerdeki baktığımız, analizden baktıkları ve şu an mantığıyla birlikte yükseliş düşüşlere göre değişen bir şey. Yani sonuç olarak da bunların hiçbirisi tamamıyla yükselecek, tamamıyla düşecek bir şey mantığı yok. Ama arz talebe baktığımız zaman yükseleceğini de tahminde bulup bunun bir yatırım tavsiyesi olmadığını da dile getirelim. Evet, bugün altcoin'ler hala neden yükselmediğini konuştuk ve bir takım altcoin'lere nasıl yatırım yapacağımızı, nasıl grafikle bakalım onları konuştuk. Sizler de mantıklı coin'lere, mantıklı projelere bu şekilde grafiklere Bollinger Bandından bakıp bir takım yatırımlar yapabilirsiniz. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın, bol kazançlar.